Merhaba, bugün sizlerle bu motif makinalarımızla, aparatlarımızla daha doğrusu küçük kare motif yapacağız. Bu da yuvarlak olan, yuvarlak olanın videosunu daha sonra çekimini yapacağım videosunu. Böyle gördüğünüz gibi aparatımız bu şekilde iki parça. Ben angora ip kullanacağım. Şöyle kalın bir iplikle yaptım. Kalın ipliklerle yaptım, patik ipliğiyle. Bunlarla bebek battaniyesi, atkı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yelek yapabilirsiniz. Kalın iple bu şekilde duruyor. Şimdi angora iple yapacağım ben. Bunun için böyle bir aparata ihtiyacımız var. İğnemiz ve makasa ihtiyacımız var. Şimdi şu parçayı alıyorum. Diğer parça, büyük parça şu anlık lazım değil. Şöyle bir angora iple yaparken hem içinden hem dış ipini kullanacağım. Şöyle ben ucunu ayarlayayım. Şimdi iç ve yani şu iç kısmındaki ve dış kısmındaki uçları buldum ve birleştireceğim uç kısımlarını. Motifimizi de şurada koyalım. İkisini birleştiriyorum. Hem kolay hem zevkli hem de rengarenk yelekler, atkılar, bebe battaniyeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımı takip ederseniz orada da yakın zamanda yine çalışmalarımı, yaptığım çalışmaları orada resimliyorum, görselliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hem dıştan hem içten iki kat ipimi yaptım. Hem dışından hem içinden alıyoruz. Şimdi aparatımızın şu kısmında bir çentik var. Şöyle şu iç kısmından geçiriyorum ve şu çentiğe ipimi sabitliyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şu kısmından şöyle bakın tam karşısındaki ipe geçiş yapıyorum. Bir hemen karşısına geçirdim.
İki kez doluyorum her iki tarafa da. Bunu iki kat yapmamın sebebi dörder kat olacak. Gördüğünüz gibi her iki taraftan da ipimi iki kez doladım. Şimdi tam şu şekilde bir yine karşıya geçer gibi yaptıktan sonra hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Hemen onun çaprazındakine. Bakın. Yine bir ve iki kez geçiş yapıyorum. İki kez geçiş yaptığım için ipim iki kat olduğu için dört kez dolamış oluyorum yani. Şimdi yine ikişer adet oldu. Şimdi hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Yanındaki ve çaprazındakine yine bir ve iki kez doluyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen yanındakine bir ve iki. Şimdi diğer tarafa dolar gibi yapıyorum ama hemen yanına geçiyorum. Dediğim gibi çok kolay, çok zevkli. Yaparken hiç sıkılacağınızı sanmıyorum. Tekrar bir, gördüğünüz gibi bakın ikinciyi doladım. Buraya da ikinciyi doluyorum ve hemen ne yapıyorum? Yanındakine geçiş yapıyorum. Bir, gördüğünüz gibi yine iki adet oldu her çubukta. 2. Şu an işlemim bitti. Şimdi şöyle biraz ipimi uzatıyorum ve kesiyorum. Daha sonra iğnemden ipliklerimi geçiriyorum. İğnemden ipliklerimi geçireceğim. Şöyle biraz kıvıralım onları. Evet. Şimdi burada ipim gördüğünüz gibi şu kısımda nerede bitmiş? Hemen onun şu alt kısmından geçiş yapıyorum. Şu iç kısmından bakın. Şurada ara yer var. O ara yerden hiçbir yere batmadan sadece boşluktan ipimi geçiriyorum. Ve elimle aşağıdan sıkılıyorum. Daha sonra tam orta kısımdan ipimi geçiriyorum. Tam ortasını buluyorum. Hemen geçişimi yapıyorum. İpimi orta kısımdan geçiriyorum ve sıkıyorum. Şimdi geçiş yaptığım yerden Şimdi geçiş yaptığım yer şu kısımdı. Şimdi hemen şöyle zaten belli oluyor. Şimdi hemen yanındaki boşluktan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde yine sıkılıyorum. Hemen orta kısımda delik oluşuyor zaten. Oradan geçiş yapıyorum. Yine sıkıyorum. Hemen yan tarafından bu sefer geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın şu ara boşluklardan geçiyorum. Yani şu kısımlardan, hemen yanındaki boşluktan yine geçiş yapıyorum. Orta kısımdan iğnemi tekrar geçiriyorum. Yine sıkıyorum derken ipimi koparıyorum. Hiç problem değil. Hemen düzelteceğiz. Şöyle. Yani en azından bu kopma anında da ne yapabileceğinizi göstermiş olurum. Şu arkadaki uzun ipimizi şöyle düzeltelim. Tamam. Hiç sıkıntı, problem değil arkadaşlar. Şimdi biraz ipimi uzun bırakacağım. Böyle kopmalara karşı. Şu tekrar başlayacağım için sonra onları arkada birleştireceğiz. Düğüm atacağız. Tekrardan bu şekilde biraz ipimi uzun bırakıyorum yine. <clears throat> Hemen ne yapıyoruz? Yanındaki boşluktan, bakın şu ara yerleri değil, şu kısımlara geçiş yapıyorum. Yine yapamıyorum çünkü yanlış oldu sanırsam. Pardon. Şöyle alalım onu. Tamam. Şimdi orta kısımdan geçiş yapıyorum. Daha sonra hemen yanındaki boşluktan, az önce gösterdiğim yerden geçiş yapıyorum. Bu şekilde hemen yan boşluğundan geçiş yapıyorum yine. Hemen orta kısmından giriş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Yine sıkılıyorum. Hemen yan boşluğundan Kamerayı çekerken arkadaşlar göremiyorum, kusura bakmayın, gözümü ışık alıyor. Hemen ortadan, boşluktan ve ortadan, boşluktan ve ortadan geçiş yapıyorum arkadaşlar. Yaptığım bütün işlem bu. Bitene kadar, yani o bütün boşlukları yapana kadar bir ortadan bir kenardan geçiş yapıyorum. Şöyle arkadan iplerimizi daha sonradan düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir sık iğne görünümü alıyor. Bu şekilde tekrardan geçiş yapıyorum. Şimdi sonuncu boşluğumu yapacağım. Son boşluğum gördüğünüz gibi. Onun da ortasından geçirdikten sonra arkadaki bütün ipliklerimi düğümleyeceğim. Kopma anında da arkadaşlar gördüğünüz gibi ipimizi uzun bıraktık. Şöyle bunları düzelteceğim. Ben hemen geleceğim. Gördüğünüz gibi arka kısmını da şu şekilde iplerimi ters çeviriyorum. Bittikten sonra, bütün delikleri yaptıktan sonra şöyle sıkı düğümler atıyorum. Yaptığım bütün işlem bu. Minik kare bir motif yaptık şu anda. Bu da kalın iplikle yapılmış olanı. Gördüğünüz gibi. Bunu ben 4 kez sardım. Bu da ince olanı arkadaşlar. Bunu da ince yaptım. Bunu 2 kez yaptım. Şu kısımlardan 2 kez geçirdim. Bunu da 4 kez geçirdim. İstediğiniz formda yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi ipliklerimin hepsini çıkartıyorum. Dediğim gibi bunlardan battaniye yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi, yelek, atkı, şal, her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kalın ipliklerle de yapabilirsiniz. Ben angora ile de videoyu çekmek istedim. Kalın ipliklerle de dediğim gibi yorumlarda bana yazarsanız istediğiniz videoları ayrıyetten çekebilirim arkadaşlar. Birazdan da bu yuvarlak olanın videosunu çekeceğim.
Gördüğünüz gibi güzel minik bir motiflerimiz oldu. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerin seslerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yeniyim. Daha video çekme konusunda biraz acemiyim. Beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız, Instagram hesabı da minika_hobi, yine aynı şekilde. TikTok'ta da minika_hobi. Çok sevinirim beni takip ederseniz. Şimdilik hoşça kalın.